Evet arkadaşlar, bugün biraz geç de olsa content'e bakabileceğiz. Kusura bakmayın. Gördüğünüz üzere Fantasy FC takası yenilenmiş. Günlük giriş yükseltmeleri gelmiş FUT Birthday promosu için. 83 artı 14'ler yenilenmişler. Ayrıca Arthur Theate kartı gelmiş. Arthur Theate için bakayım, bir Aerial'ı var. Yanlış görmediysem. Onun dışında oyun tarzlarında Rakun'un olması, Intercept. Yani Belçikalı Eintracht Frankfurt Bundesliga neden olmasın diyebileceğiniz bir kart açıkçası. Onun dışında oyuncunun takımı, yani bunlarla ilgili zaten 5 Mart'tan itibaren yükseltmeler alabileceği şeyler var. Yani bir tane daha oyun tarzı plus alma olasılığı da var. Bakayım ne istiyor? Ona hemen bir bakayım. Ona göre bir şey söyleyeyim size. 85 Total. Eğer Bundesliga tarafında bir kart istiyorsanız olabilecek, düşünülebilecek bir kart. Şimdi günlük yükseltmeler ne veriyor önce onlara bakacağız. Arkasından uzun süredir beklediğim bir Evolution geldi. Daha doğrusu bir Evolution düzeltmesi geldi. Öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar doğum günü günlük giriş yükseltmesi tamamlayıcı. Toplamda 86 artı 3 veriyor. İlk tamamlamayı 83 2, 84 veriyor. 80 artı 5. Mbeumo veriyor sağ kanat. Rapid Plus'ı var. Quick Step'i var. Yani Chip Shot yerine başka bir şey olsa çok çok daha iyi bir kart olabilirmiş. Onun dışında bakıyorum 83 3 veriyor. 80 artı 10 veriyor. 84 pick veriyor. Nadir oyuncu. 83 5, 82 10, 86 pick güzel olabilir bu. 85 pick veriyor. Yani çok da güzel değil aslında bakarsanız bence. Daha iyi bir promo yapılabilirmiş. Daha iyi pickler yapılabilirmiş. Şimdi asıl geldik benim için en önemli olan yere. Geliştirmelerde hatırlayacaksınız birkaç gün önce MISIR KRALI gelmişti ve Cengiz Ünder'i verdim arkadaşlar ben ona. Buradaki sıkıntım her zaman şuydu. Sağ kanat olduğu için Cengiz Ünder'i veriyorum. Keşke sağ bek, sağ orta saha olsa da Arda Güler'i verebilsem demiştim. Arkasından EA tweet atarak bir hata olduğunu ve aynı Evo'nun sağ orta sahalar içinde geleceğini söylediler ve işte bugün o geldi. Gördüğünüz gibi yine aynılarını veriyor arkadaşlar. Yine aynı her şey, oyuncu şartları. Sadece pozisyon olarak sağ orta saha olmasını istiyor. Burada verebileceğim çok oyuncu var ama ben Arda Güler'i vereceğim. Arda Güler bu hale alıyor gördüğünüz bu karta dönüşüyor. Normal Arda Güler de bu karta yakın bir karta dönüşüyor. Tek farkı Incisive Pass yerine Press Proven Plus alacak. Gördüğünüz gibi ama uzun süredir bekliyordum. Yine aynı MISIR KRALI 2 olarak geldi. 75 bin ikinci kez vereceğim belki. Belki değmez diyeceksiniz ama bence Arda Güler için değecek diye düşünüyorum. Onu da verdik. Şimdi hemen SBC'lerde gelenlerden birkaçını yapayım. Ondan sonra sizinle açalım ve bugünlük Total'ı da inceleyip arkasından bitirelim. Bunu bitirdik. Bu arada arkadaşlar günlük giriş yükseltmesi klasik. Bronz bir oyuncu istiyor sadece. Evet arkadaşlar, Evet arkadaşlar, şimdi bir de Team of the Week'e bakalım. Ha, Mert Müldür. Mert Müldür'ü görmemiştim. Çok özür diliyorum. Bir an heyecan yaptım, evet tamam. Mert Müldür'ü görmemiştim. Mert Müldür'ün haberim bile yoktu. Yani değişik bir kart. Bek oynayabiliyor mu? Güzel back plus plus'ı var. Yani ilk 11'e girebilecek bir oyuncu değil ama başka bir yerde kullanma şansım olabilir. Bir Evo ile şununla bununla. Onun dışında şöyle bir bakıyorum. Araho değişik kart. Nkunku güzel olabilir. Incisive pası var. Malard, Ivan Toney. Yani artık Total'lar o kadar da değerli değiller ama benim için şu kart çok değerli olabilecek bir kart. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane günlük girişimizi tamamladık. Hemen onu da gidip açacağız. Diğer paketlerle birlikte 3-4 tane paketimiz var. Güzel olanları göstereceğim. 81-2 günlük tam yükseltmeden geliyor biliyorsunuz. Günlük yükseltmeden gelen kartlar çok da düzgün değiller gördüğünüz gibi zaten. Yani 81 artı 3'ten 83 açtık yani. Onlar güzeldi. Şimdi 83-2 açalım bir de. Bundan belki bir şey gelir. Gelmedi. Mert Müldür'ü istiyorum açıkçası. Bir Mert Müldür istiyorum. Hani bir total falan açacaksak bir Mert Müldür açalım umuduylayım. Neden? Çünkü gidip alacağım birazdan yani. 83-14 bir tane sizin için açıyorum. Bu kim abi? Jack Grealish mi? Yok. Brandt mı? Kimdi lan? Casemiro. Brandt'mış bu arada. 83-14'te çok güzel bir şey vermedi. Son olarak Fantasy FC'nin paketini açıyorum. Hazard, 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 Hazard. Bu kim lan? Billing. Billing. Yani kötü bir kart değil aslında. Ben size söyleyeyim, Billing kötü bir kart değil. Bayağı iyi bir kart, aklınızda olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyeceğiz. Ama öncelikle bir saniye almam lazımdı. Şimdi bir gideyim, bir şeye bakacağım. Bu sol bek stoper olmama. Nerede o? Nerede o göt? Neredesin lan? Stoper değil. Şuna niye giremiyor? Bir saniye. Evet, şu anda Mert Müldür'e bakıyorum. 87 değil. 86 hız istiyor arkadaşlar maksimum. O yüzden giremiyor. Paşamın 88 hız var. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Sakinim. Bu da çok bir şey katmayacaktı ona. O yüzden zaten şey yapamıyorum. Neyse, başka bir Evo'sunu bekleyeceğiz o zaman. Boşuna almış oldum birazcık ama olsun. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi gördüğünüz gibi güzel Evo'lar var. Arda Güler'e Evo yapabilirsiniz dediğim gibi. Yaklaşık olarak bu hale geliyor. Hani mükemmel bir hale geliyor benim için en azından. 4 yıldız 4 yıldız. Rapid'i var. Quick Step olsa müthiş olurdu ama yok ne yazık ki. Sizdekinin tek farkı genel olarak istatistikler, oyuncu ayrıntılarında da çok bir fark yok. Keskin pas yerine baskıya dayanıklı plus olacak. Onun dışında 10 numara 5 yıldız kart. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Şu anda büyük bir ihtimalle siz bu videoyu izlerken Kick'te yayındayımdır. Kick adresimi de açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Gelip katılırsanız sevinirim. Sabaha kadar büyük ihtimalle Rivals maçlarını anca bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek Bir dahaki bölüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.